Merhabalar, adım Ali Göymen. 1977 Ankara doğumluyum. 2000 yılından beri serbest avukatlık yapıyorum. Avukatlık bürosu olarak organize olduk. 7 tane avukat var bünyemizde. Daha çok özel hukuk dediğimiz alacak verecek konuları, ticari konular, faktoring hukuku, taşınmaz alım satımları ve bundan kaynaklı uyuşmazlıklar, muris muvazası dediğimiz miras hukukundan kaynaklı uyuşmazlıklar konusunda faaliyette bulunuyoruz. Onun dışında bu konularda yine özel hukuk konusunda bilirkişilik hizmetlerimiz var. Yaklaşık 3 yıldır Angiad üyesiyim. Angiad'ın mevcut projelerini destekliyorum. İşte Angiad projesiyle de katılımcıların, üyelerinin Ankara'dan yetişen iş adamları ve sanayicilerin kendilerini gösterebileceklerini, daha ileri gidebileceklerini düşünüyorum. Avukatlık büromuz bu anlamda tabii daha çok yaşanan uyuşmazlıklarda, ticari konulardaki uyuşmazlıklarda hizmet verdiği için biz de kendimizi hem kader hem de yol arkadaşı olarak görüyoruz kendileriyle. Hepinize teşekkür ediyorum.